Durun videoyu başlatacağım.
Güzele benzemiyor ya.
Başlat oğlum.
Konuşmayın da başlatayım salak.
Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi.
<laughs> Ama aynısını yapıyor.
Kilo 20 lira.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ebubekir. Bugün Ömer, Furkan, Emirhan ve ben risk oynayacağız. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bu arada arkadaşlar Ömer'le aynı odadayız. Facecam'den selamı çaktım. Devam ediyorum Ömer'in facecam'inden de. Gördüğünüz üzere 4 facecam var arkadaşlar.
Ben görmedim tüh.
Ömer gelsene kanka.
O yüzden arkadaşlar videoya bolca like atmayı unutmayın. Emirhan, Furkan ve Ömer'in de sosyal medya rengi nereden değişti? Neyse ben kırmızıyım.
Aman boş ver.
Risk oynayacağız. İnşallah
Lan ben niye mor kaldım?
Ben sarayım.
sen mor yap. Hazırım.
Hazır verin.
Tam yeşil.
Are you ready?
Are you ready?
Aa.
Kastamonu'dan Taşköprü sarımsak geldi.
Aynısı bizim burada dayı geçiyor öyle.
Oğlum Emirhan'ın sesi zaten.
Aynısı ağzıma bir takılıyor.
Kastamonu ya. Ulan sonuncuyum ya.
Oo.
Ne var?
Ya.
Hocam maksimum önemli şey. Oğlum ben nereye gideyim?
Koy bakalım.
Şuraya bak.
Abi yapma ya.
Oo.
Kastamonu'yu seçtim başkent. Emirhan.
Kardeşim ansızın bir gece.
<laughs> Arkadaşlar Emirhan Kastamonulu da.
<laughs>
Ve sesim iğrenç geliyor olabilir çünkü Manchester United Fenerbahçe maçına gitmiştim tribüne.
Biraz.
Sesim hala düzelmedi.
Bize ne?
Lan izleyicilere belirtiyorum salak.
Ne yapayım?
Sana mı belirtiyorum?
Ne yapayım?
Ağlamayı keseceksin.
Furkan direkt sen de Çorum'a koysana lan.
Kanka ben koydum.
Oo, bir dakika, mavi kimdi?
Bende değil şu an.
Ha Ömer misin?
Furkan mavi sen miydin?
Ben
Ömer.
İstanbul'u başkent yapmış.
sarayım.
Ömer Çorum'a koysana Ömer.
Oğlum İstanbul'u kim başkent yaptı?
Sen.
Ben. Ben gerizekalı ben.
Lan ben değilim, ben sarıyım oğlum.
Mavi Emirhan mı?
Evet. O yüzden dedim ya oğlum.
Ya siz ne manyak adamlarsınız ya.
Ben Çorum yapacaktım.
Ansızın bir gece.
Abim bir anda şey yap.
Ansızın bir gece.
Oğlum bu üç başkent birbirine çok yakın. Oha, Emirhan'ınki de çok şey, Furkan'ınki de çok yakın.
Furkan anlaşalım.
Anlaşma yok lan.
Taşköprü.
Çanakkale bak Çanakkale, Balıkesir, Bursa senin. Edirne, Tekirdağ, Kocaeli benim.
Bakacağız.
156 jandarma. Bakacağız sonuca. Bakacağız. Hoca.
<laughs>
Yoksa ansızın bir gece kapındayım.
<laughs>
Bak Ege'yi de sana veriyorum. Hadi Ege de senin olsun. Hadi istemiyorum Ege'yi.
Başlayalım.
Eyvallah kral, çok sağ ol ya. Benim toprakları bana verdiğin için.
Oğlum doğuya niye kimse açılmamış lan? Keşke ben de Hakkari'ye açılsaydım.
Doğu'yu boş verdik. Batı bizimdir.
<laughs> Bu ne abi ya?
Bu.
Trabzon alayım bir.
<laughs>
İbne benim önceki turdaki yaptığım taktiği yapacak.
Bu işi ben Yok canım Altay'dan
Trabzon'dan İstanbul'a.
Altaylardan Tuğla'ya.
Isparta.
Bazen sessizce izleriz.
Ben dümenden şöyle bir Isparta'ya doğru girsem mi ya? Isparta kimin toprağı?
Oy Furkan'a bak ne yapıyor?
Ebuş'un toprağı. Aa Karaçük.
<laughs>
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 Karabirlik.
Kırabilir.
Furkan'dı Furkan. Karabirlik'ten doğru girebilirsin kankam. Giriş serbest. Adam yine Hatay'a girdi ya. Bu çocuk.
Hatay bendeydi geçen. Başkenti bile hatta.
Ha, doğru. Doğru. Hatay döner şahsi meselemizdir diyerekten
Hatay şahsi mesela.
Oğlum Hatay'da o kadar askerlik yaptık.
Döneri aldı, pastırmayı aldı. Daha ne istiyor?
ki pastırma kastırma.
Yozgat boş. Allah Allah.
Öyledir şu an.
Oh!
Leblebi.
Oha! Oo. <laughs>
Leblebiler.
Oğlum bunun olmaması lazımdı. Ben alttan yukarıya yol açacaktım ya.
Kanal İstanbul mu açıyor? Pezevenk.
<laughs> Kanal Türkiye kanka. <laughs>
<laughs> Yozgat'ı nasıl deniz geçiririz?
Çorumlu Amir'i yenemedi.
<laughs> Sivas'ın alamadı.
Bitti bitti.
Kangallar.
Sıçtık ağzına sıçayım böyle işte.
Oğlum Sivas deplasmanına gitmek kolay mı sandın?
Ay hiç de kolay değil.
Bir de Giresun'dan. Fındık mı attı adamlara, ne yaptın?
Kolay değil, kolay. Tam dur. Şurayı çok umursamayacağım. Ya abi.
Kastamonu'dan Taşköprü sarımsak geldi.
Allah Allah.
Bolu'dan doğru girsem mi ne yapsam? Kastamonu ya. Kastamonu şahsi meselemiz hocam. Kaç verdi? 7. İmkansızı denesem mi?
Alttan yukarıya doğru bir yol çizmeye çalıştım da başaramadım arkadaşlar. Yani
Beyler tek bir şey söylüyorum. Ya tarih yazacağım
tarih olacağız arkadaşlar.
ya da tarih olacağım. Önce şurayı bir alayım. Bir de Bitlis'e girelim. Giremedik.
Sıçtı çok güzel. Moral bozukluğu, moral bozukluğu.
Antalya'nın diğer kalanını da alalım.
La kahretmesin ya.
Orada değil, orada değil. Konya'ya gireceğiz. Mevlana adına girdik.
Girdi lan harbi.
Ulan be.
Karaman'a giremedik. Olsun.
Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu Emirhan.
Tayfur Bingöl. Hani neyse şu an bütün anlık
Bingöl burada da seni yüzde Emirhan.
Üstünde bak.
Canın sağ olsun.
Oha.
Oo.
Oha.
Bolu Ankara.
%57 diyor hocam.
Daha ben oyunu oynamadan gitti ya.
Oo.
Gitmedi. Oy.
Oo.
%57 diyorsun hocam. Ayıp.
Ankara ağır taştır, altından kalkamaz. Emirhan yine mi sıçtın sen az önce?
Evet.
Evet yine sıçtı.
Emirhan son saldırılarında sıçtı.
Ömer nereye?
%57 şans diyor. %57'nin neyse bir şey demeyeceğim. 43'ü.
Ömer nereye takviye ediyor?
9-5 denenir mi?
Al işte.
Kanka ben denedim olmadı.
Aslanım. Ah gittik.
Oo, çok az asker kaybetti lan.
Yaptı oldu.
Ömer'de peki bir bal var diyebilir miyiz hocam?
Yapalım.
Dümenden bir deli bal.
Artık başlayan diyor. Böyle ilerleyeceğiz. Tarih olacağız ama olsun.
Kanka sen büyük ihtimal bu sene son ellerin.
Bu hangi renkti ya?
Ay oğlum her yerde bir tane bir tane var harbi ya. Nane yedik ya. Benim öyle bir açılmam lazım ki.
Sonraki el Ömer'den alamazsak. Sonraki el Ömer'den alamazsak sağlam sıçtık.
Şu mevzu beni bitirdi arkadaşlar. Şu mevzu. Şu Çorum'da patlamasaydık. İşte insanoğlu. Gözü doymuyor ki.
<laughs> Furkan bir şeyler deniyor.
Allah kahretmesin ya. Az önce aldım oraları daha ya.
Canım sağ ol.
Aa!
Ersin Üzgün.
Ersin Üskün.
Mardin kapısından atlaya.
Ne oluyor lan?
Lan.
Bir yeri aldın zannettim en son. <clears throat>
Uy, Furkan kontrollü oynuyor he.
4 kart. Of.
Harika.
Ya riske alacağım ya götü sağlama alacağım.
Ne?
Ya da götüne sokacağım.
Bak işte.
<laughs> Kanka hiç bulaşma. Çekil doğuya. Aynen.
Baba geçeceksin doğuya yatacaksın. Ne yapıyorsun lan?
Oradan da Ağrı'ya.
O direkt Orta Doğu'yu alacak
Erzurum'a
Yanlış yaptı.
o. Orta Doğu'yu alacak o. İyice sıçtı batırdı.
Güneydoğu'yu alabilirdi bu arada.
çok rahat hem de.
Ya rahat alır mıydı bilmiyorum da alma şansı yüksekti.
Alırdı kanka alırdı.
Alırdı başka olursa.
Siirt'ten Hakkari yapacaktı. Bak Siirt'ten Hakkari yapacaktı. Oradan pıtı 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 gidecekti.
Aynen.
Taş köprü sarımsak geldi ya.
Kilo 20 lira.
Siirt Hakkari değil. Siirt'ten Batman'a gidecekti.
5 kilo 80 lira.
Oradan Antep'e kadar.
Bunu yapacağım mecbur.
7.
Bir yeri kaybedeceğiz ki bir yeri elimizde kalsın arkadaşlar.
Güzel. 7. Böyle deyince de ben
Good luck.
Bak.
Ayıp.
şu an aklıma nedense çok sebepsiz şey geldi. Neydi o? Abdullah Avcı taktikleri.
O Çağda he. Bende de Çağdaş Atan var.
Piontek.
Abi ya yine benim kaleye sar.
Yan pas geri pas.
Ya hayır ya.
Yat aşağı.
İpne. Ben diyorum ki bu ipne beni niye buraya soktu?
Oo askeri bitti lan.
Gitti. Abi lan manyak götürdü ne askerlerini Emre'nin.
Emirhan 7'lik başkentle 5'lik başkent saldırsana oğlum. Oranları değişiyor başkentten başkent saldırınca.
Bu da bak beni sikecek ya.
<laughs>
<laughs>
7'ye 5 alırsın alırsın.
Ama mantıklı geldi. %30 diyor. Yarrağımı alırım.
Oğlum ben aldım ya Kastamonu'dan
Alırsın alırsın.
%30 iyi oran.
Bakayım.
İstanbul'u, manyak mısın?
Saldır saldır alırsın alırsın.
Alırsın bu arada.
%30 iyi oran oğlum, manyak mısın?
Alırsın bu arada.
Ya siktir, oynamıyorum ben.
Dedim
<laughs>
Ya
alırsın diye.
Oldu harbiden.
Çünkü ben Kastamonu'dan
çıldıracağım, kafayı sıyıracağım ya.
<laughs>
İstanbul'u aldım bir önceki oyunda.
Bir de gitmedi ha doğru düzgün askeri.
Kolpa
Ben geri nasıl alacağım şimdi orayı ya?
<laughs> kolpa sıkarken adamı aldırttık yanlışlıkla ya.
Kastamonu artık şahsi meselesi.
Ay ben kolpa sıkmıyordum, alırdım çünkü bir önceki oyunda ben Trabzon'dan açıldım geldim, Kastamonu'dan aldım ya İstanbul'u. Azası.
Ben tamamen asker kaybetsin diye kolpa sıkıyordum ben. <laughs>
Farkındaydım zaten. Ben sıçtım. Dedim battı balık yan gider misali hani.
Oğlum oyunun adı bir kere risk.
X.
Yapma be.
Bana girecek oğlum, İstanbul'u alacak.
Kanka değiş tokuş.
Lan ben sana girecektim.
<laughs>
Sen de Ankara'ya al.
Ömer 6'dan 5'e
<laughs> Tamam öyle.
Alamaz kanka, 6-5 alamaz. Çok zor.
dene be Ömer, ne kaybedersin ki?
7-5 alıyor. Niye 6-5 alamaz?
6-5 alır bence.
Deneyeyim mi Furkan?
Dene dene.
Ne kaybedersin ki? En fazla asker.
Alamadı da.
Alamadı. Tüh.
Ne kadar üzüldüm ben şimdi.
Şimdi sıkıntı ne biliyor musun?
Tüh. Ülke takımı.
Yani ikimiz de birden girecek.
Tüh be! Ulan ülke takımı gol yiyor.
Ay Furkan gidecek. Oo Ömer çok büyük risk aldı bu arada.
Nereye gideceğim abi?
Oğlum şu an bitirdi.
Nereye gidebilirim ya?
Furkan.
Abartmayın ha.
Bitirdi.
Furkan şu iki başkentin arasındaki bir olan sarın var ya hani, yapayalnız.
Ha?
Ona bir koyacaksın.
Aha.
Önce Emirhan'a sonra Ömer'e ya da tam tersi. Çok
Ben de büyük bir riske giriyorum beyler.
<laughs>
Oğlum sen istediğin kadar büyük riske gir, bir şey
Oha!
Oğlum alacak ki.
olmaz bu saatten sonra sana.
Aldı aldı.
Geri zekalı.
Oğlum İstanbul'u niye almadın?
Önce niye İstanbul'dasın?
Oğlum oradan şeye geçecek işte.
Oğlum direkt geçebiliyor ki.
Aa direkt geçiş varmış lan orada.
Bursa'dan İstanbul'a geçiş var.
Neyse her türlü aldım ben ya galiba.
8'e 2 alamıyormuş bir de şimdi. Ne gülerim.
<laughs> %100 şans kanka.
Bitti.
Oyun bitti.
Bitmedi mi lan oyun?
Bitmiş olması lazım.
Niye? Aa 3 round olmadı.
<laughs>
Sıçtık.
Ne olacak şimdi?
Aa tamam. Kaleyi tekrar alabilirsek şey oluyor.
Tabii tabii kaleyi tekrar alabilirsiniz. Ben o zaman salıyorum beyler. Ankara'daki kale sizin olsun. Diğerlerine dokunmayın.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bari şeyi alabilseydim lan. Marmara bölgesi.
Vallahi ben Marmara'yı almadım oyun bitecek diye ya.
Ulan ya çok komikti. Furkan <laughs> sahada kazandı, masada kaybetti.
Oğlum her türlü zaten bir sonraki el aldı.
Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Türkiye ve Almanya gibi oldum. Böyle bir şey olamaz abi ya.
Ya Allah. Bismillah.
Fransa'ya girmiş Hitler amına koyayım.
Al Ege'yi al abi.
Taş köprü sarımsak geldi.
Ne yapıyor lan bu adam?
Bu çocuk bir değişik oynuyor. Ege'yi almış şu anda ya.
Ne yapıyor lan bu adam?
Niye böyle bir şey yaparsın ki yani?
Lan İstanbul'a
Oğlum Ankara'yı da alırdı.
Değişik.
Aa!
Burada gördüğüm en saçma oynayış lan. Ege'yi de alırdı ya.
Isparta'dan gitse Konya, Konya'dan Ankara, Ankara'dan Çankırı, Çankırı'dan Kastamonu bile yapardı.
İlk defa bu kadar hızlı bitecekti. Bu oyun yüzünden görüyor musunuz şikeyi?
Harbiden he.
Savaşta bile şike var ya.
Şike, şike.
Böyle bir şey olabilir mi?
Yeni başkentim Kars arkadaşlar.
Ve bu sen artık şu anda oyunda örgütsün.
Ben <laughs>
Aynen.
<laughs>
Örgüt mensupları.
Örgüt mensupları, örgüt mensupları, örgüt mensupları.
Örgüt mensupları.
oyunu bozuyorum arkadaşlar. Ben
Ananı sikeyim Abdullah Avcı, ananı sikeyim Abdullah Avcı.
Abdullah Avcı ben
Yaşasın, yaşasın ülkülü gençlik. Ananı sikim Abdullah Hoca, ananızı sikim.
ne alaka?
<laughs>
Dur.
Çocuk öyle diyordu ya.
Biliyorum.
Çankırı kartı verdim ona.
Kartımı verdi.
<laughs> Ha, Çankırı'yım ben artık.
4'e 1 alır mı ya?
Alır alır.
Oğlum riski alacaksın.
Aldı ya.
Tüh!
Kolpa sıkıyorum sabahtan beri alıyorlar ya.
Tüh!
Ülke takımı puan kaybetmiş ya.
Tüh!
Tüh be. Lan ülke takımı gol yiyor.
Birazdan ikimize de birden girecek yavşak.
Aynen.
3 tur olmadı mı abi hala?
Abim bok gibi oynadığı için kazanacak zaten Furkan yine.
Oğlum 11 diyor bak. Ah 17 oldu. 7 de burada. 34. Yok.
Abim çok kötü oynadı ya.
Evet. Galiba. Bilmiyorum. 24 olabilir.
İlk oynadığımda daha iyi oynamıştım.
Bir de taşak geçerek oynuyor. Bak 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 bak.
Harbiden bu kadar terbiyesizlik olmaz.
Bir taşak geçiyor.
Ya 7'ye bassın geri kalan hepsini aldı zaten. Öl öl. Şerefsize bak ya.
<laughs>
Garanti yok.
Tek tek dağıtıyor.
Garanti yok.
Tarihin en hızlı biten eli falan he.
3 tur olmadı ki hala.
Oldu kanka. Bak sol üstte.
Nasıl oldu ya?
Herkes 3 kart
2.4 yazıyor.
Nokta değil abi.
2/4.
oldu.
Furkan kazandı.
Oy!
Böyle alırsan olmaz.
Harbiden dünyanın en hızlı biten oyunu oldu ya.